Gelecekte dünyanın yüzeyi şiddetli radyasyona maruz kalır ve insanlar sadece yer altında yaşayabilir. Her kişiye küçük, penceresiz bir oda tahsis edilir. Sabahları sanal bir horoz onları uyandırır ve ardından duvarda reklamlar oynamaya başlar. Reklamları atlamak isteyenler ödeme yapmak zorundadır. Tekrar uyumak isteyenler ise sistem tarafından uyarılır. Ardından banyoya giderek üç dolarlık diş macunu sıkar. Daha sonra iş kulaklıklarını takarak odasından çıkar ve asansöre binerek iş yerine gider. Fakirlerin para kazanmasının tek yolu bisiklet sürmektir. Yorucu ve sıkıcı olan bu iş adamı yıpratır. Ancak hayatta kalmak için buna katlanmak zorundadır. Bisiklete bindiğinde oturma yeri otomatik olarak uygun bir konuma yükselir. Pedal çevirmeye başladığında ekrandaki rakamlar hızla artar. Diğerleri bisiklet sürerken gösterileri izleyerek zaman geçirirken adam daha sıkıcı olan bisiklet sürüş animasyonunu seçer çünkü bu yöntemde para kazanma hızı iki katına çıkar. Öğle vakti geldiğinde adam bir elma satın alır. Diğerleri sanal avatarlarını süslemek için para harcarken adam parasını gerçek şeylere harcamayı tercih eder. Böylece kısa sürede on beş milyon dolar biriktirir.